Selamlar, bugün L F S'de mafyavari araçlarla. Abi bu çocuk neden her video girişinde bunu yapıyor?
Oğlum ne yapıyorsun?
Şimdi bu konuyu bir tartışalım. Bu konuyu tartışalım abi bak. Her girişe blok, blok atıyor adam.
Pardon.
Allah Allah ya. Allah Allah ya hocam. Arkadaşlar mafyavari araçlarla toplandık. Hepimiz simsiyah.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
Ee, Zangsung vuruş.
Aa, çok iyi anladım.
<laughs> Ne diyeyim? Ne paket diyeyim ben bunu? Ecel paket. Ne diyeyim yani? Öyle bir şey işte bak.
<laughs> Aynen öyle.
Gördün mü?
Ölüm paket.
Tehlike yani, anladın mı? Ölüm paket.
Azrail paket.
Rusya'da görenler saygı duruşuna geçiyor. Öyle bir hesap yani bizimki. Araçlarla toplandık. Bende Porsche var. Kerem'de B M W var. Eren'de de Audi var. Bu arada beyler hoş geldiniz videoya.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Şöyle göstereyim. Ne oluyor oğlum? Görüyorsunuz Eren'de de çakarlı bir Audi var. Audi e, A altı.
A altı.
Evet. L F S videolarının devamı geliyor. Niye sustunuz lan?
Çıkış neredeydi dayı ya?
Çıkalım şuradan da. Sağdan devam et.
<laughs> Sağ salim çıkalım da.
Biraz yolu açtım.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir bilgilendirme bir bilgilendirme değil de işte şey yapayım. Kanala katılarak katıl üyesi olarak destek olabilirsiniz. Katıl üyesi olduğunuz zaman bazı ufak tefek ayrıcalıklarınız oluyor. Onu da hatırlatayım. Yani destek olmak istiyorsanız neyse boş ver.
Katılın işte birader.
Atıl baba. Hadi sağdan giriyorum baba.
Abi katıla özel bir şeyler daha getirmeyi düşünüyorum.
Bas tuşa katıl.
Onun üstüne biraz çalışacağım.
Oturuyorum gaza.
Discord'da falan rol veriyorum işte bir şeyler cart curt.
Baba.
Buradan da J D M Works Orhan'a teşekkürler. Kanka adam uyarı yaptı da ondan öyle dedi.
Ne yaptı? Ne dedi?
Arkamızda adam var da ona vurma da adamlar video çekiyor yazdı.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Orhan Reis. Kerem inşallah şerit kontrolü sağlayabilecek.
Sol şeritten gidiyoruz dayım.
Bak bak bak, aynadan nasıl dikiz aynasından çok fena gözüküyorsun Eren. Selektör çakabilecek mi?
Atıyorum.
Of, fenasal. Boyna kala boyna kala.
<laughs> Elif olmasa koyarsın da.
Vallahi.
Adamı sollamakla büyük hata yaptın.
Tokatladı abi adam.
Gaza getiriyor kardeşim. Ben burada icraata gidiyorum. Beni gaza getirmeyin. Bagajda Kalaşnikov var.
<laughs> Ne var?
<laughs>
Kalaşnikov.
Öyle mi?
Torpidoda da Glock on dokuz var.
<laughs> Ne var ne var?
Glock on dokuz.
Ha, sen biliyorsun yani, tehlikelisin sen.
Tehlikeliyiz dostum.
Senin sesin biraz derinden geliyor.
Var, İstersen Zigan'la da var.
Ya abicim müziğe bak sen, onu bunu boş ver. Glock on dokuz içinde doğrultacağım sana.
Benim arabam konuşuyor, o yeter.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin.
Eren, buradan izleyicilere ne demek istiyorsun? Ne demek istersin yani? Yönlendirdim. Kim gülüyor lan yavşak yavşak?
Oğlum adama cevap versene hıyar.
Sana söyledi oğlum.
Kerem demedim oğlum.
Hayır, sana dedim.
Evet.
Yemin et.
<laughs> Vallahi sana dedim.
Allah çarpsın Kerem diye anladım ben, onu bekliyorum. Kardeşim bana dediysen
Sana dedim.
Bir de gülüyor.
ayağınızı denk alın.
Sikiyim.
Hafife alan içine alır.
Hayda, bir dakika.
Onu da söylemiş olayım.
O zaman bir geçişini de yap bakayım.
Keşke sağa dönseydik.
Kerem yapacağın işe sıçayım
Baya.
Yok kanka ben oynamam ya.
ben ya.
Yok ben vallahi billahi oynamam.
Kerem'in yapacağı işe sıçayım ben ya.
İki hava atalım dedik.
Bastı gidiyor oğlum, bir de bastı gidiyor.
Kaza yaptım.
Oğlum beklemiyor lan bizi bu.
Kaza. Abi sen mal mısın? Kaza yaptım, kaza yaptım.
Kaza yapmasan beklemeyeceksin yani ha. Yanlışlıkla yan verdim. Kerem'in gelişe bakar mısın ya?
Olur o arada öyle şeyler.
Kerem biz değil ki kanka. Benim gibi hareketler yapmaya çalışıyor. Yapamıyor yani.
Geç lan geç hadi geç.
<laughs>
Allah Allah. Bir de aşağı düş de patlayayım şurada.
Kerem rahat durmuyor ya. Bilgisayarı bahane ediyordu. Harbiden kötüymüş Kerem ya. Kerem değilmiş kanka.
Hadi oradan oğlum. Kaç yıl oldu oynamayalı.
Lan biz beş yıl oynamasak yine sürüyoruz be.
Şunu yapma bak, şunu yapma bak.
<laughs> Düşeceksin, düşeceksin, düşeceksin derken derken
Sen düşeceksin lan. Oğlum yapma.
Ha?
Aynen öyle baba. Gel gidelim buradan, bilmiyorum ki.
Kerem, Kerem yapma. <laughs>
Fazla gaza geldim ya.
Arkadaki motor ajan mı? İndirelim mi onu? Takip ediyor bizi.
Gerek yok beyler.
Ön kaldırıyor amirim kes.
Bizden o.
Gerekeni yapalım mı?
Uy sinematik.
<laughs> Sinematiği gördün, sinematiği. Gördün sinematiği. Hafif falan. Ne yaparmış hafif falan.
Abicim ya. Abicim ya.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Ya Kerem senin kafana sıçayım kanka ya.
Olamaz olamaz olamaz.
Sen niye giriyorsunuz oğlum?
Olamaz. Ben
Kerem düştü.
Bak olay budur abi. Bekle. Zınk.
ortaya gir.
Hayır hayır olay budur.
Göster olayı. Ha. Aynadan gözükme hesabı ha. Ver selektörü de coşkuyu da ver. Uf derken. Kerem şeridinde kal, yalvarırım.
Yeter, şovumu yaptım, fazla gerek yok.
Bak şimdi Kerem duramayacak, o virajı alamayacak bak.
Oha Kerem ne yaptın? Dünyanın sonu mu geliyor? Hacı.
Ben daha iki yüze gelmedim.
Kanka bir şey yok.
Ya böyle patlarsın işte, bana konuşursun konuşursun da.
Ya sus. Ben senin gibi balon muyum?
Sen balonsun patladın işte az önce gördük. Allahu Ekber, arkadan bir şey geliyor.
Ya oğlum bu geçişi var ya, görmen lazım daha yani.
Harbi o geçiş vallahi gözükseydi.
Bir yerden çek yani, yakala, nereden yakalıyorsan abi.
A- aynadan öyle bir şey gördüm ki yani.
Tamam o geçişi unutmazsam yakalayacağım.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum ne yapıyorsun? Abi bu çocuğun kafa harbi güzel.
Estağfurullah. Hakikaten güzel ya.
Oğlum motor canına susamış lan.
Volkancığım tersten geliyorsun.
Allah. Ya c- arabamı çizdi ya.
Arkana baksana.
<laughs> Oğlum, oğlum orada ne oluyor? Dümdüz yol lan. Oğlum dümdüz yol lan. Videoyu burada sonlandıracağız. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar size de katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Eyvallah, biz teşekkür ederiz.
Ne demek birader?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Her
Hoşça kalın. Bay bay.
Bir daha görüşmeyelim.